Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle Doktor Grigori Grabovoi bilim öğretilerinin insan organizmasının restorasyonu konusunu paylaşacağım. Bu bizim on modül seminerlerimizden birincisi. Çok özel bir çalışma gerçekten. Burada nelerden bahsediyor? Bu öğretide, bilim öğretileri derken nelerden bahsediyor? Öncelikle insanın aslında ilk yaratım formunda bir yazılımı var. Bu yazılımı bozan birçok çevre, yaşanmışlıklar, geçirdiği hayatın içindeki travmalar, birçok yüzlerce yıldan beri gelen aslında genetik olarak da, genetik miras olarak da bozuk olarak gelen hücrede bir bilgi olduğunu söylüyor. Bu bir yıkım. Bazen organlar, bazen ruhsal sistem, bazen psikolojik verilerine de baktığımızda bunların, bu bilginin bozulduğu, her şey bilgidir diyor. Öncelikle bu öğretilerde şundan bahsediyor. Aslında bunlar gerçek olmayan, gerçekliği olmayan bir unsur olduğunu söylüyor. Bu öğretilerde aslında Grabovoi'nin gerçek hedefi sadece ışık teknolojisiyle yazılmış olan bu kitaplar, ruhun bir teknolojisi, teknoloji olduğunu, düşüncenin teknoloji olduğunu, ışığın bir teknoloji olduğunu, insanın bir teknoloji, bir yazılım teknolojisi olduğunu, aslında algının da bir teknoloji olduğunu söylüyor. Öncelikle şunu söylemek isterim. Dinlerken bile aslında ışık dili dediği, ışık teknolojisiyle yazıldığı için kişinin aslında bedenine, ruhuna, hücreleri bu bilginin aktarıldığını söylüyor. Burada çok önemli bir şey, işte kitaplarını okurken bile aslında bir değişimin gerçekleştiğini, buna göre yaptığını, algı ve ruh yoluyla eğitimden bahseder bu modülde. Çünkü algının herkeste farklı olduğunu, biz hayatı çocukluğumuzdan itibaren bize öğretilen algılarla ilerlediğimizi ama bunun doğru algı olmadığını, gerçeklik algısına geçmemiz gerektiğini, bu kolektif dünyada kolektif bilinçten çıkıp gerçeklik algısına geçtiğimizde aslında düşüncemizdeki görüntülerin de değişeceğini anlatır. Burada ruhun yaratıcı olduğunu anlatır ve bilinç seviyesinin bunlardan sonra yükseleceğini anlatır. Bu ruhun geometrisi dediği aslında bizim insan formu olarak bedenimizdeki, hücrelerimizdeki, organlarımızdaki aslında bozulmuş bilginin yeniden geri yüklenirken sesle, Harflerle, renklerle ve sayı dizileriyle bunları nasıl yükleyeceğimizi anlatır. Burada ışık teknolojisini kullanır. Çünkü ışık bilgi taşır. Fotonlar bilgi taşır. E, bunlarla nasıl yapabileceğimize dair birçok metodu vardır. E, ve bu tekrar tekrar dünyada binlerce kere denendiğinde sonuç hep aynı olmuştur. Ve buna da kontrol uygulaması diyor. Bir yere odaklandığımızda, aslında olumsuz bir şeye odaklandığımızda bunu bilincimizin nasıl arttırdığını, olumlu bir şeye odaklandığımızda nasıl arttırdığını ve bunu çoğalttığıyla ilgili çok derin bilgilerle e, donanmış bir e, bölüm burası. E, bunun yanında algı ve ruh yoluyla aktarım dediği, yanlış algıdan çıkıp doğru algıya geçtikten sonra e, bu yöntemleri kullanarak e, bize tekrar bu her neredeyse yıkım, sorun, bunların aslında olmaması gerektiğini, bunun bir illüzyon olduğunu, bu Matrix'ten, bu kolektif e, bilinçten çıkıp gerçeklik bilincine geçerken aslında bu geometrileri kullanarak bunu yapabiliyoruz. Burada çok derin öğretiler var. E, bilinçlerde e, bu bilinç düzeyinde bu gerçekleşirken bilinç alanımızda bilinçten çalışarak yapıyoruz bunu. Bununla ilgili birçok örneklendirmesi var bu bölümde. E, seminere katılanlara verdiğimiz şu kitapçık üzerinde de çok derin bilgiler var. Evet, bununla ilgili bir kitabı var. Bin tane e, insan bedeninde belirli rahatsızlıkların, e, belirli bozulmuş bilgi olan organların tekrar geri yüklenmesi, bilginin geri yüklenmesiyle ilgilidir. Alışılmış kolektifteki düşünce yasalarından dışarıya nasıl çıkabileceğimizin yöntemlerini de anlatır burada. Bu bir teknoloji dediğim gibi. Dünyayı yeniden organize etmek, kendini kurtarmak olarak yorumluyor. Tekrar bilgiyi orijinal haline geri dönüştürdüğümüzde, algımızı da düzelttiğimizde aslında e, aynı anda e, binlerce insanı da düzeltebileceğimizi, çünkü insanın tek ruh tek zihin modeli olduğunu anlatır. E, aslında o üç boyutlu uzay zaman prizmasından baktığımızda görüntü dar bir açıdır ama dördüncüsü zaman boyutudur. E, bunların hepsi zaman da bir illüzyon ve birçoğunuz da bunu biliyorsunuzdur. Bu dünya algısından çıkıp gerçeklik algısına, Yaradan'ın o ilk yarattığı forma geri dönüş yolculuğudur. Kişinin içinde bulunduğu gelişim aşamasına uyumlu olan bilinç seviyesine geri dönme yolculuğudur. Bunların hem algıyı düzeltmek, hem düşünceyi düzeltmek, hem de e, bilgiyi, formun görüntüsünü düzeltmek. Bunları yaparken burada o orijinal bilgiyi düzenlerken, e, bunları e, sayı sekanslarında kullanırken en sonunda kullanıyoruz bunu. Bunu kullanırken e, öyle on kere, beş kere değil, kişiden kişiye değişebilir bunlar. Birisinde bilgi yüzde on eksiktir, birisinde yüzde elli, bunu bilemem. Belli bir süre bunu çalışmak gerekiyor.
E, ve geri yüklediğimizde e, buradaki deformasyon gittiğinde normalize oluyoruz. Yeniden bu formu düzeltmeyi normalizasyon olarak yorumlar e, ve bu odaklanma ya kontrol diyoruz. E, bizim gözlerimiz neyi görürse evet hücrelerimizin yani bilinç alanımızın bunu kaydedeceğimizle ilgili çok geniş bir bilgi ağı var burada. Sonsuz gelişim yolu, her bir sekansın sonsuz sevgini taşıdığı, sonsuz bilginin, sonsuz gelişimin olduğu ve e, insanın sadece sabit bir yere gelmeyip bundan sonra da gelişebileceğini, sonsuza kadar da gelişebileceğini, genç, sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruhla yapılan bir yolculuk olduğunu e, söylüyor burada. E, burada en önemlisi bilgiyi taşıma dediği, aslında bilgiyi sonsuzluğun içindeki ve her şeyin, gördüğümüz her şeyin içindeki bilgiyi hücremize nasıl taşıyabileceğimizin yöntemini anlatıyor. Bununla ilgili bir patenti var. Bilgi taşıma sistemi diyor. Düşüncenin nasıl yayıldığı, düşüncenin nasıl dönüştürüldüğü ve bununla ilgili düşünce yoluyla sonsuz yaşamı düzenleme, sonsuz olarak gelişen bir insan olduğunu, insanın sonsuz gelişimini kanıtlamış çalışmalarını burada anlatıyoruz bu seminerde. Hayatın farklı alanlarında kontrol metotları var. Bunların hepsini veriyor ve bununla ilgili insan kimdir'e cevap buluyoruz. Bilim ve teknolojideki hızlı ilerlemeye ayak uyduran bir insan formu olarak yorumluyor bunu. Ama kendimize şu soruyu soralım diyor. İnsana neler oluyor? İnsan nereye yolculuk yapıyor? Ve bunun cevabının hepsi bu seminerde aslında var. E, kitaptaki bilgileri kullandığımızda, e, bu kitap Türkiye'de Türkçe'ye çevrilmiş bir kitap, akademide e, satılan bir kitap bu. Genel olarak insanın büyümesi, ilerlemesi, gelişmesi, evrilmesi neyle ilgilidir? Bunların cevabını buluyoruz aslında burada. Gerçekten insan gelişimi, ilerlemesi bilincin gelişmesidir. Amaç, hedef bilincin çok yükseltilmesidir, makro seviyeye getirilmesidir. Bu mümkün ee, ve şu anda biz aslında bilincin uyku halinden uyanıp e, o sonsuz bilinçle bağlantı kurarak nasıl çalışacağımızı anlatıyoruz bu modülde. Öte yandan yüksek bilinç durumunda olan bir insanın tüm her şeyin farkında ve gerçeklikle bağ kuran bir insan olduğunu e, burada anlatıyoruz. İnsana kimdir cevabı buluyoruz aslında. E, orada ruh nedir, algı nedir, bilinç, zihin nedir, e, bilinç nedir, bilinç alanı nedir? Tüm detaylarıyla e, oldukça geniş kapsamlı, uyanık bir bilinçle yolculuk yapacağımız ve hayatı kontrol ederek bizim düşündüğümüz gibi bedenimizin e, aslında form alacağını, hastalık düşünürsek hasta olacağımızı, yaşlı birisini gördüğümüzde bunu bilincimize kaydettiğimizde hızla yaşlanacağımızı ama bu görüntüleri nasıl değiştireceğimizi de bu seminerde e, görüyoruz. E, bu fenomenlere baktığımızda Bilim insanlarının e, şimdiye kadar anlattığının çok ötesinde aslında duru görü yöntemi dediği birçok yöntemi de kullanabileceğimiz, bunu nasıl yapabileceğimizi de anlatıyor. E, çok boyutlu uzay teoremine aslında tam olarak cevap bulabiliyoruz. Amacımız mevcut algımızın sınırlarından çıkıp sonsuz ve sınırsız bir algıya geçebilmek oluyor. E, bu şekilde üstesinden gelebiliriz. Hayatı yeniden programlamak, evet bedeni yeniden bu bilgiyle e, gerçekten geri yükleyebilmek, organizmayı tümüyle geri kazanıp sağlıklı bir bedene sahip olabilmek, gerçeklik e, algısına geçip ruhsal olarak çok ilerleyebilmek mümkün diyor kendisi. E, bu içgörüyle mümkün diyor. İçgörüyü nasıl geliştirebileceğiz? Kişinin kendi bedeni, iç yapısı, aslında beden bir cihazdır diyor. Bu canlı bir cihaz. Düşünce biyosinyal yayar diyor. Biyosinyal biliyorsunuz canlı sinyallerdir. Hepimiz birbirimize günlük hayatımızda aslında bilmeden altta düşünerek neleri aktardığımız, başkalarından da biz nasıl e, aslında bilgi aldığımız, etkilendiğimizle ilgili çok geniş, detaylı olan bir seminer burası. E, bu seminerin sonrası kişi istediği zaman hayatının neresinde olursa olsun sevdiklerine ve kendisine bu bilgiyi büyükleyerek sonsuz bir gelişim içine alıyor. Uyumlu ve sonsuz gelişim dediği yerde tam burası. Bunu bir kez öğrendikten sonra kendini ve herkesi kurtarabilir. Kendisi de zaten kendini kurtar, herkesi kurtar, dünyayı kurtar diyor. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın.